Osman Aygül, Girginler çifti otuz üç yaşındaki bir çocuk annesi kızlarını bulmak için geldi Esra Erol'a. Kayıp kadın evliydi ve başka bir adama kaçtığı iddiaları gündeme geldi. Her yerde aranan Filiz Kervan Samsun'da ortaya çıktı. Canlı yayına da katıldı ama konuşmaları herkeste şok etkisi yarattı.
Hala evliydi. Ne bunu ne de geride bıraktığı çocuğunu düşündü. Evi terk etti, Samsun'da yaşayan adama kaçtı.
Annem babam orada durmasına gerek yok. Ben geri dönmeyeceğim. İstiyorlarsa ileriki dönemlerde ben yanına Aydın Macit'te gelirim el öpmeye.
Osman Aygül Girginer çifti kızlarının bulunması için Esra Erol'dan yardım istedi. Evi terk eden otuz üç yaşındaki Filiz Kervan bir çocuk annesiydi. Karı koca torunlarının annesiz büyümesini istemiyor, kızlarının da hayatından endişe ediyordu.
yirmi dokuz Ocak akşamı kızım Filiz Kervan evden kaybolmuştur. on gün geçtikten sonra Samsun Çarşamba'daki Aydın Macu'da kaçtığını öğrendik. Kızımızı bulmaya geldik Esra Hanım.
Kızımızı bulmaya geldik.
Evet siz, sonra Allah.
Kızımızı bulun.
İnşallah.
Almadan gitmeyeceğiz kızımızı.
Program ekibi çok geçmeden evden kaçan genç kadına ulaştı.
Kızınız şu anda telefon hattında.
Kızım! Güzel kızım!
Siz bu kadar çığırılmaya ben kaçırılmış değilim. Ben kendi isteğimle gittim.
Bir gönül ilişkiniz mi var?
Evet.
Tansiyon her geçen dakika giderek yükseldi. Genç kadın kararından geri dönmedi.
Konuş!
Konuş! Konuş!
Konuş, konuş!
Boşanıp da gitseydin madem beş yıldır konuşuyor.
Filiz!
Utanmaz!
Ya Esra Hanım, ben kısaca şunu söyleyeyim. Annem babam orada durmasına gerek yok. Ben geri dönmeyeceğim.
Bir kez daha gördük ki boşanma kararı almak zor. Adliyeye gitmek zor. O kararın arkasında durmak zor. Ee, ama kaçmak kolay.
Bir sonraki gün Aydın Macit'in ağabeyi bağlandı yayına. Sözleri ve küstah tavrıyla herkesi çileden çıkardı. Esra Erol da durum karşısında sessiz kalamadı.
Devletimizin yüce mahkemesi, yüce sayın savcılarımız, bütün görevleri, bu görevleri size devretti de siz niye ilgileniyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, özgürlük hakkından bahsediyorsanız Filiz Kervan kardeşinizle istediği ilişkiyi yaşayabilir. Ama bu ilişkinin başlayabilmesi için Filiz Kervan'ın resmi nikahlı eşinden kanunlar çerçevesinde boşanması gerekiyor beyefendi.
Yayına ard arda ihbar telefonları yağdı.
Bir ihbarımız var.
Bu sapığın önde gidenidir. Bu evlendi, eşi, eşini aldattı, aldattı, eşi en sonunda onu aldattı.
on altı yaşındaki bir e, kıza sözlü istismarda bulunduğunu iddia ettiniz.
Evet, aynen, aynen.
Bunların yıktığı ocak, bunların bitirdiği işler, bunlar kara tüccar olmuş.
O kadar çok mesaj yazıyor ki e, daha fazlası var. Kimi konuşmaktan korkuyor, kimi sesinin tanınmasından korkuyor.
Başarılı sunucu olan bitene noktayı bu sözlerle koydu.
Gittiğiniz yerin, sırtını dayadığınız insanın, güvendiğiniz kişinin kim olduğunu, o gerçek resmi size göstermekle kendimi sorumlu hissediyorum. İnşallah hanımefendi hemcinsim bu konuda uyanık ve akıllı davranır.
İnşallah.
Önceliği kendini, bedenini ve ruhunu Korumaktır. İnşallah kızınız e, acı
İnşallah.
İnşallah.
çekmeden gerçekleri görerek döner. Kendine de hayatına.